Burada vidalar var. Şu vidaları sökeceğiz, bunları çıkartacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz M bir, M iki nerede? Şey, M bir ve M iki tuşlarını takacağız. Bunlar M makinelerde, yani fabrikasyon M üç, M dört, M beşlerde. Ee, işte dört çeker spor alıyorsunuz. Yani tek tuşla E S P bir sürü ayarınızı değiştirebiliyorsunuz. Bizde olmayacak tabii. Ne olacağını videonun ilerleyen zamanlarında göreceksiniz. Ben böyle kapatıyorum. Şöyle değişik modüllerimiz var. Haydi görüşürüz. M bir ve M iki şöyle yapalım. M bir ve M iki butonlarımızı buraya takacağız. Ama bizim modlarımızın değişmesi lazım. Modlarımız burada. Dolayısıyla bununla bunun arasındaki bağlantıyı kablosuz sağlayacağız. Normal araba tesisatı olmadığı için, sonradan takıldığı için. Bununla kablosuz sağlayabilmek için buradan bir elektrik lazım. Hop. Buradan da elektrik lazım. Şimdi biz ilk önce bunun altına girip buraya modülümüzü takacağız. Bunun için ilk önce şurayı sökeceğim, sonra bunu çıkaracağım. Sökmek için ilk olarak şuralara tornavidayı takmanız, bunu çıkarmanız yeterli olacaktır. Sonra tornavidayı şuraya takıp bunu ve bunu alttan çıkartacağım. Hatta sizlerle birlikte yapalım ama bir tek elimle çekip bir elimle yapması biraz zor oluyor ama görmüş olduğunuz gibi burayı da çıkardık. Şura biraz zorlayacak. Bunu da şuradan şu şekilde Oğuz abi geldi desteğe. <laughs> Arkadaşlar buradan vidalarını söküp üst tarafa aldıktan sonra şu soketleri çıkartacağız. Bizim işimiz bu soketlerle. Tabii ben şu an çekemiyorum, yapamıyorum. Çekerken olmuyor. Görmüş olduğunuz gibi. Ne zaman üretilmiş? Göremedim. Preh Otomotiv diye bir marka üretmişler. Preh. Şimdi bunların soketine gireceğiz. Arkadaşlar şimdi şu soketten beyaz olanı çıkaracağım, üçüncü sıradaki. Arkadaşlar burayı hallettiğimi düşünüyorum. Şimdi aküyü söktüm ne olur ne olmaz diye. Airbag'imi alacağım. Airbag'den sonra tuşları buraya takacağım ama ilk önce sökmem gerekiyor. Soketleri şu kenarlarından alacağız. Burada vidalar var. Şu vidaları sökeceğiz, bunları çıkartacağız. Sonra şu plastiğe ulaşmış olacağız. Direksiyonu sökmesi çok basit. Aslında şöyle T yirmi tornavidayı şuradaki delikten soktuğunuzda bakın gördünüz mü, tornavida şuradan içeri giriyor. Bak buradaki plastikten. Sonra şuradaki şeyi ittirdiğinizde, bak ittiriyorum şu an, airbag çıkıyor. Airbag çıktıktan sonra şu plastikleri kenara alıyorsunuz. Şurada vida var. Bu iki vidayı söktükten sonra kulakçıklar çıkıyor. Kulakçıklar çıktıktan sonra da şurada trimin vidası var bakın.
Ondan sonra çektiğinizde triminiz size gelmiş oluyor. Ben şu an çekemeyeceğim tabii. Şunlar dediğim gibi şeyin vidaları. Hatta şunu da alayım. Yani buradan ve buradan tut. Aslında çok basit. Yani şu an direksiyonu <laughs> mahvetmiş gibi gözüküyorsunuz ama şu titreşim kısmı olması lazım. Titreşim motoru. Bir tane soket gidiyor tuşlardan komple. İlk önce e, içeriden şunu ve şunu söküp kulakçıya atıyorsunuz. Kulakçıktan sonra da şuradakilere ulaşıp trimleri alıyorsunuz. Şimdi burada da zaten görmüş olduğunuz gibi dört tane vida var. Şimdi onları alacağız. Şu plastiği buradan almış olacağım. Bu takacağımızda M bir ve M iki butonlarının, yani şu butonlarının gireceği yerler var. Bunları da şuraya şöyle koyup, şu an tam sizle yapamadım ama vidalayacağım. Arkadaşlar daha airbag'i oturtmadım yerine ama şöyle göstereyim. Artık M bir tuşuna bastığımda örnek veriyorum Sport'ta, M ikiye bastığımda Comfort'ta. Bu iş, buranın işlevleri de devam ediyor yine. Ben daha hiç, hiçbir kodlama yapmadığım için arabaya Sport Plus'ımız yok. Ama en azından hareket halinde giderken hem tuşun işlevi var. Hatta şöyle size göstereyim, şu alttan tuşa mı basıyorsunuz derseniz diye. Şuradan şöyle yapıp bir daha basarsam bu aralarda gezebiliyorum. Sport Individual ya da diğer tarzda. Ha, pardon, şöyle yapacağız. Ne oldu la? Tamam, arka arkaya yaparsanız kendi arasında değiştiriyor. Buna basarsam konfor, ama konforda zaten Comfort Plus'ta kodlu olmadığı için değiştirecek bir şey yok. Ben şimdi airbag'i takıyorum. Aküyü sökmeyi unutmayın bu arada, biz aküyü söktük airbag'i sökerken. Artık tüm işlemlerimiz tamam. Tamam, bunların hepsi okey. P'de olduğumuz için. Yani en azından tuşlar tepki veriyor bana. Evet. Şimdi ben şöyle bir toplayayım. Şurayı da bir toplamam lazım. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi montaj tamamlandı. Buradaki en büyük artı, mesela şu an arabayı yeni çalıştırdım. Konfor modda olması lazım. M bire bastığım zaman, pardon konfordaymışız zaten. Buna bastığım zaman spora geçecek. Buna bastığım zaman konfora geçecek. Bunun en büyük artısı tabii ki buradan da yapabiliyorum ama yani hem direksiyon görüntüsü çok güzel hem de işlevsiz bir tuş olmamış oldu. Buradan hızlı bir şekilde geçebilmek çok iyi bir şey. Ee, buradan mesela konfort yaptım ya, bir daha basarsam Eco Pro'ya geçecek. Bir dakika, biraz ya, orijinalde de olmuyor. Bu açıkken böyle hızlı hızlı geçersem de Individual'la Eco Pro arasında geçecek. Buna bastığım zaman Comfort'a geçecek. Pardon. Buna bir daha bastığım zaman da Spor'a geçecek. Hızlıca bir daha basarsam Sport Plus. Comfort, Sport, Sport Plus diyorum. Yani Sport Individual, bir daha basarsam Sport. Yani bu geri gidip mesela biraz bekliyorsun çünkü Comfort'ta Comfort Plus kodlamadım da. Mesela geri gittikten sonra ama burada geri hızlı şekilde yaparsan Eco Pro Individual arasında geziyorsun. Ama buna bastığın zaman Comfort, Buna bastığın zaman da Sport. Hızlıca basarsam Sport Individual, Plus'ım olursa oradan devam eder. Tuşların hissiyatı çok güzel bu arada. En azından tertemiz kalmış oldu.